Merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz anne?
Bugün hafta sonu vlog yapıyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım hep beraber bizimle bir hafta sonu geçireceksiniz.
Hadi ben indireyim mi?
Hazır mısınız? Neler yapacağız neler ya.
Hayır.
Öncelikle ne yaptık? Nereye geldik?
Biz Boğaçayı'na geldik.
Parka geldik. Evet, yani hafta sonuna çocuklara yakışır en güzel şey parktır arkadaşlar. Başka ne yapacağız değil mi? Hadi bakalım. Ama önce küçük bir doğa yürüyüşüyle parka geçiyoruz. Köprüden geçeceğiz.
Kuzenlerimiz de var parkta.
Şuradaki köprüden geçeceğiz. Hatırladınız mı o köprüyü? Aşağıda balıklar vardı. Yengeç görmüştük bir keresinde. Serra hadi gel bakalım.
Yok anne. Yengeci ilerideki gördük, gölde gördük.
Hadi.
Aa Serra! <laughs> Ela nasıl indin? Hadi siz de yapın. Hadi bir daha. Tamam, Serra yapsın sonra Çağla da yapsın. Çağla da yapsın hadi. Hadi getir getir getir.
Hadi ver ama.
Çağla da yapsın.
Ama ver de bir Çağla da yap.
Ama bak arkadaşlar görsün, hadi gel bak. Arkadaşlar Çağla da geliyor şimdi oradan yukarıdan. Hazır olun. Oo geliyor, hadi bakalım Çağla gel, bekliyorum seni. Gel gel. Hazırız. Hop, kaldır ayaklarını. Ayaklarını kaldırman gerekiyor. Hadi gel bakalım. Kaldır ayağını. Ayağını koyarsan düşersin asıl. Takla atarsın. Ayağını koyma.
Şuradan geçeyim. Ayağını koyarsan.
Ya kızım ayağını koyma. Öyle olursa düşersin, takla atarsın. Kaldır ayağını, in. Kaldır kaldır.
Hadi 1, 2, 3.
Hadi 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 kaldır ayağını. Koyma ayağını. Bana çarpma. <laughs> Kaza oldu arkadaşlar.
Anne.
Kaza oldu. Hadi al bakalım gel.
Ya üstüm battı.
Hadi gel devam edelim.
Ben bir daha üstüm battı.
Sen bir daha mı? Hadi koş bir daha yap.
Anne üstüm beyaz battı mı?
Hayır batmadı, bir şey yok. Hadi bakalım. Hafta sonu vlogda beraberiz arkadaşlar bugün. Bakalım tüm gün ne yapacağız? Hafta sonu nasıl geçireceğiz? Hadi Ela hadi, Serra geliyor. Aa, ağaca çarpma. <laughs> Tamam Serra'ya ver artık hadi. Serra'ya verebilirsin artık. Çok eğlenceliydi değil mi? Çok güzel bir şey yaptık ama. Hadi gidiyoruz.
Anne şurası ne? Arkadaşlar bir sonraki videoda oraya gireceğiz.
Orası neresi? Orası neresi? Gizli bir yermiş orası. Evet orayı da inceleyelim biz. Gizli bir alan varmış sanki orada.
Anne balıklara bak.
Nereye gidiyorsunuz ya? Bakın ben inmeyeceğim. Kayar düşersiniz, dikkat edin. Hayır hayır. Ayağım batar, çamur orası.
Bak şu taşa bas.
Hayır hayır.
Bana bak. O değil, o değil, o değil.
Basamazlar.
Bak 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 bak.
Eyvah arkadaşlar bakın şimdi nasıl ıslanacaklar.
Bak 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 bak.
Ayakları kayar.
Bir şey olmaz.
Kayar ayağın.
Hayır, oradan düşersin bak.
Nere?
Atlayamazsın.
Bak şu oradaki taş var bak.
Oraya çamura girerlerse gidiyor.
Orası değil. Nereye gidiyorsun?
Suya çamura gidiyor.
Bak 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 sola kay. Kay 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 kay. Önündeki taşa bas.
Eyvah.
Şu önündeki taşa bas.
Hadi bakalım.
O değil lan.
Geçebilecek mi? <laughs>
Nere?
La şu küçük taş var ya.
Bence boş versinler, gelsinler. Köprü yapmışlar buraya kullanalım diye. Köprüden geçelim ya.
Sallanır düşerler.
Hadi.
Hadi gelin. Batacaksınız. Suya batacaksınız. Suya batacaksınız. Gelin.
Gel gel.
Yapıyor musunuz?
Vallahi düşüyorum ha. Geliyorum.
Aşkım. <laughs> Önce sen düşüyorsun bence.
Babam göle düşer part 1.
<laughs> Hazır olun arkadaşlar. İzliyoruz.
Aa, geçtiniz zaten. Gerek yok hadi.
<laughs> Evet, onlar geçti.
Ben oradan geçin diyecektim size. Gel buraya.
Hadi gelin, devam ediyoruz. Doğa yürüyüşümüzden sonra parkımız başlayacak.
Arkadaşlar Instagram'da annem bir tane YouTuber anne yazarsanız çıkar. Annem bir tane video yükledi.
Hemen şuraya bırakıyorum arkadaşlar. Bakın hesabı YouTuber Anne Instagram'dan bizi takip etmeyi unutmayın sakın. Instagram'da da çok güzel komik reelsler paylaşıyoruz. Oradan da takip alırsanız seviniriz. Hadi bakalım gidelim, parkı gördük sonunda ya.
Alo.
Doğa yürüyüşümüzden sonra.
İla koşu yarışı.
Ne koşu yarışı? Ben de mi koşu yarışı yapacağım sizinle?
Bir.
Ben yapamam ama. Çağla kazandı. Alkışlıyoruz Çağla'yı arkadaşlar. <laughs> Parka çıkıyoruz yukarıya. Çok güzel bir park. Arkadaşlar ben hemen kaybettim çocukları parka girer girmez. Ayliz gel, Serra'yı bulalım. Serra'yı kaybettik. Serra nerede? Hani bulamıyoruz Serra'yı. Nerede? Aa, orada gördüm işte orada. Hadi bakalım. Serra. Serra bak, Ayliz geldi yanına. Hadi Ayliz'le oynayın. Hadi ama benden çok uzaklaşmayın. Ben sizi görebileyim, tamam mı? Yukarıya mı çıkıyorsunuz? Eyvah arkadaşlar, bakın nasıl yukarıya doğru tırmanıyorlar iplerin arasından. Nereden kayacaksınız? Serra o tarafa mı geçiyoruz? Hadi Ayliz gel, oraya geçiyoruz. Bakın arkadaşlar üstümden yürüyorlar benim şimdi. Serra <laughs> ben sizin altınızdan geçtim. Hadi gelin bakalım. Ay sıkı tutun, düşersin aradan. Hadi Ayliz sen de gel. Serra nereden geçiyorsun? En yukarıya mı geleceksin? Hadi gel. Dikkatli bas. Sıkı tutun. Ayliz Serra'ya yetiş hadi sen de. Hadi gel Serra'ya yetiş. Beraber en yüksek kaydıraktan kayın, tamam mı? Çağla Ela'yı da kaybettim arkadaş. Aa bakın arkadaş nasıl koşarak geçti. Hadi siz de koşarak geçin. Hadi geçebilirsiniz. Aferin aferin hadi. Aferin tamamladık. Yukarıya çık. Hadi yukarıya çık, seni aşağıdan bekliyorum ben. Arkadaşlar şimdi buradan gelecek Serra. İnşallah bu kaydırak lanetli kaydırak falan değildir. Hadi kay bakalım Serra. Çıkabilecek mi? Çıktı Serra. Kaydırak yutmadı Serra'yı. <laughs> Ayliz de geldi.
Hadi bir daha. Hayır oradan değil Serra. Oradan değil. Oradan birisi bize çarpabilir. Hayır. Oralar tehlikeli. Oradan çıkamayız. Gel hadi tekrar yoldan çık. Hadi bir daha gel yoldan çık. Böyle değil ama. Böyle tehlikeli senin için. Böyle çıkamazsın Serra lütfen. Çıkamazsın. Düşersin. Burada mı oturacaksın böyle? Şuna bakın arkadaşlar. Oturduğu yere bakın. Ayliz nereye oturuyor Serra? Serra in hadi oradan. Bak alttan birileri geliyor. Kaldır ayağını. Birileri geliyor altından. <laughs> Aa, oyuncaklar geldi önce. Merhaba. Önce oyuncaklar geldi. Çağla Ela'yı da bulalım. Onları da kaybettik. Onlar nereye gitti kim bilir. Hadi Çağla Ela'yı da bulalım mı?
Evet onlar şeydeydi.
Neredeler Çağla Ela'yı?
Ben sizi götüreyim.
Sen bizi götürür müsün? Tamam hadi Çağla Ela'ya götürüyor bizi. Gel Serra koş. Çağla Ela'yı bulacağız. Hadi onlar bir yere kaybolmuşlar. Bir yere gizlenmişler. Gizli alan yapmışlar kendilerine.
Gelin.
Gidiyoruz bakalım Çağla'yı, Ela'yı, Arda'yı da bulacağız. Acaba nereye gittiler? Ay şurada su var. Suyun yanına falan mı gittiler ki ya? Eyvah çok tehlikeli. Hah, oradalar gerçekten suyun kenarına inmişler. Ne kadar tehlikeli işler yapıyor bu çocuklar ya. Serra öyle değil. Yoldan geçeceğiz, merdivenden ineceğiz. Gördüm sizi Çağla, buldum sizi. Suyun kenarına gitmişler. Geliyoruz, sizi şimdi yakaladık işte. Sizi arıyorduk her yerde biz.
Anne Serra'nın bisikletini kaçırdık. Buradan 2-3 kere kaydık.
Serra'nın bisikletini mi kaçırdınız?
Ben yeşilliğe uçtum.
Yeşilliğe mi uçtun?
Ben de uçtum.
Evet. Eyvah hadi Serra da yapsın o zaman bakalım. Ama dikkat et, Serra gidiyor. Bisikletini aldı gidiyor. Çarpılacaktı Serra.
Bisikletin altında kalıyordum.
Siz buraya mı indiniz suyun kenarına?
Serra ölüm tehlikesi çok.
Çok tehlikeli değil mi?
Hayır bak.
Ay. Bir de koşarak iniyorlar arkadaşlar. Şuna bakın, suyun bir koruma alanı da. Aa Ela nereden gidiyorsun sen? Ela gel. İn Ela. Oradan gidilir mi? Ne kadar tehlikeli işler yapıyor Ela. Değil mi?
Atlıyorum.
Neredesin?
Atla.
Atla. Hadi gelin bakalım.
Atlayayım mı?
Neresi? Suya mı atlayacaksın? <laughs> Aşağıya mı?
Buraya aşağı. Ela atlarsın.
Nasıl atlayacaksınız?
Atlıyorum. Sen atla ben de atlayayım.
Ben atlayabilirsiniz belki ya.
Geliyor.
Sera oradan bisikletle mi indin? Eyvah dur dur. Dur çok yaklaşma, aşağıya uçarsın şimdi.
Orada mavi var. Yaklaşma. Orada mavi
Hadi şey biz oradan inelim.
Merdiven var. Evet biz ama merdivenden inmeyi tercih etmiyoruz.
Ama suya düşmeyin bataklık.
Hayır hayır. Suyun oraya inmeyelim. Bekleyin.
Buradan atlayın lan, gelin buraya.
Anne konfeti patlatmışlar.
Suyun oraya gitmeyin. Aa evet, konfeti patlatmışlar. Güller değil mi? Güllü konfeti patlatmışlar.
Şuna gel. Hangisi yaklaşma yaklaş.
Atlıyorsunuz mu? Ne yapıyoruz peki? Aa öyle mi atlıyorsun?
Hayır öyle değil canım.
Oturarak atladın sen ama. Hayır siz inmeyin.
<laughs>
Siz inmeyin aşağıya. Suyun kenarına inmeyin. Suyun kenarına inmeyin siz hadi. Siz bu tarafta durun. Hayır suyun kenarına biz inemeyiz. Hadi yukarı. Oraya babanın yanına.
Hayır olmaz. Ben düşmem. Ben sadece şeye bakıyorum ben.
Hadi onlar da geliyor. Onlar da çıkıyor bak. Hadi siz de gelin yukarıya. Suyun kenarına inemeyiz. Yukarıda oynarız.
Anne.
Atlıyor musun? Aa! <laughs>
Ya baba. Olacak iş mi ya?
Ama atladın ama.
Anne
Başardın.
Ben bu çocuğu atayım mı
olacak iş mi?
Aa!
şimdi?
Aa!
<laughs> Korkma mı?
Ayliz atacak. <laughs> Korkma Ayliz atmaz seni.
Baba yaptın iş mi ya?
Niye, ne oldu? Atladın işte, sonuçta atladın.
Çünkü ben kendim atlayacağım. Bismillah.
Kendin mi atlayacaksın şimdi? Hadi bakalım kendisi atlayacak. Aa! Atladı.
Abi çok iyi.
Vallahi süper.
Hadi atla.
Alıştı.
Anne Arda kaç.
<laughs> Kim atlıyor kim? Serra'ya bakın arkadaşlar.
Serra.
Serra'ya bakın. Eyvah. Yavaş Serra. <laughs> Bisikletle oradan iniyor
Serra.
Ela atla.
arkadaşlar.
Gel bunu atla.
Ben atladım.
Ela atladın mı? Ayakta mı atladın? Videoda bakarız bak.
Ayakta atladım.
E tamam hadi o zaman ayakta atladıysan.
İstemiyorum. Ben senin atla.
Anne vallahi atlayacak.
Aa o atlamasın bence. Hayır. Hayır hayır.
Sen çekil, sen çekil.
O atlayamaz.
Otur da atla.
Hayır onlar atlamasın.
Atla.
Hayır hayır.
Serra atla.
Otur atla. Bir şey olmaz.
Hayır aşkım bir şey olur.
Bak Çağla'ya bak, Çağla'ya bak, bak.
Ben nerede çalınacağım?
Hayır onların boyuyla onun boyu bir mi? Hayır olmaz.
Atlarsın, atlarsın.
Atlarsın gel.
Yapabilirsin.
Atlayamaz. Hayır tutma.
Atlar. Atlar yapabilirsin.
Hayır.
Anne aşağı in.
Ben aşağı mı ineyim? <laughs> Eyvah.
Ne almak istiyorsun? Ne istiyorsun?
Ha?
Tamam atla alacağım.
Tura baby. <laughs> Çocuğu kandırıyorsunuz. Tura baby.
Atla alacağım sana.
Otur.
Eyvah Tura baby iste.
Otur yere, yere otur öyle atla.
Ela çekil bakalım.
Siz çekilin, siz çekilin.
Heh.
Ama ya korkuyorum.
Tamam. Bak.
Atla at kendini.
Eyvah.
Bak bak.
Bak baba nasıl yapıyor. Hop.
Baba.
Gel atla gel.
Ama şimdi babamla bizim boyumuz da bir
Gel tutuyorum hadi.
Eyvah dur Ela dur.
mi?
Atla çekil.
Ela çekil, Ela çekil.
Atla.
Arda.
Ela.
Atla. Atla tutuyorum ben seni.
Hadi git.
Atla.
Başka bir taktiğim var da.
Git.
Arda da atlıyor.
Arda da iniyor. Arda da atladı. <laughs>
Hadi atla sen böyle atla.
Arda gibi arkandan atla. Arkandan tutun atla.
Hayır, o ele ağzını vur. Bak Ela gibi atla.
Ela bacaklarını ayırdın
Hadi atla.
Arda sen gidin.
atlarken.
Hadi atlarsın sen.
Hadi Serra bekliyoruz
Bisikleti versene anne.
Atla bakalım.
seni.
Atla lan.
Atlayacak mı arkadaşlar sizce? Eyvah tutuyorum diyor ya.
Korkma, sana Kral Baby alacağım. Bunları almayacağım.
Çağ bisiklet uzatsana.
Cry Baby alacakmış sana.
Baba beni tut. Arda bisiklet uzat.
Tamam, ben seni tutacağım. Çağla ile Ela'yı almayacağım.
Bisiklet.
Sana alacağım.
Sana alacakmış Cry Baby baba.
Hadi hadi.
Hadi atla bakalım.
Atlayamazsan bizi alacak.
Tutuyorum işte.
Dur.
Atla atla
Tutuyorum.
<laughs> Eyvah.
atla atla atla.
Sen atla, ben seni tutacağım.
Aferin benim kızıma ya.
Atla. Atla, tutacağım hadi.
Aferin ya.
Hadi tutuyorum.
Hadi.
Hadi atla bakalım.
Arkama sen götürüyorum bunu.
Serra. Tutuyorum.
Hadi atla.
Götürüyorum biliyorum.
Tutuyorum, atla.
Biliyorum.
Atla, it kendini ileri.
Atla.
Atla.
<laughs>
Git git gidiyorum.
<laughs>
Bak böyle. İnsan. Bak Serra.
Yapamıyor. Hadi at kendini ileri gel.
Atla, ben seni tutuyorum hadi. Hadi.
<laughs>
Hadi tutuyorum.
Hadi 1, 2,
Hadi.
Hadi atla.
Hadi.
Atla tutuyorum. Atla
<laughs>
atlarsın.
tutuyorum, tutacağım.
Atlayacak mısın?
Hadi ben yukarı çıkacağım.
Tutacağım seni hadi.
3 diyeceğim atlayacağım.
Hadi tutacağım seni.
Hadi atla Serra gel.
Hadi atla. Şşş.
Aa, Serra atlayamadı.
Sera.
3 diyeceğim atlayacağım.
Hadi Kral Baby alacağım sana.
Cry Baby alacakmış.
1, 2, 3.
Şimdi mi alacağız babası?
Hadi.
Evet şimdi alacağım.
Aa, şimdi gidip Cry Baby alacakmışız Serra.
Marketten alırız buluruz.
Ya atla alacağım.
Aşağı uçarsın Ela.
Ben seni burada tutuyorum bak. Bak burada tutuyorum.
Selam. 1, 2,
Hadi.
Hadi.
3.
3.
Hadi.
At babaya kendini.
Yapar yapar.
Ya?
Yaklaş. Hı. Hadi. 1, 2, 3, atla.
1, 2, 3.
Bak gördün mü bak. Demek ki bir daha atlayacaksın şimdi, tamam mı?
Aferin.
Hadi atla.
1, 2, 3.
Atla. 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 Hop.
<laughs> Anne. Köşeye sığırılıyor.
Oldu mu?
Aferin.
Anne köşeye sığırılıyor.
Aynı sen atlarsın.
Ailesilerden geliyor herhalde. Ailesilerden atlayacak galiba. Bakın şimdi koşup koşup gelip atlayacak herhalde.
Sana beni. Çıkarsana. Çıkarsana.
Çık. Serra yukarı gelsin anneciğim, suyun kenarında sürmesin.
Süper kahraman oldu.
Serra, Serra. Gel. Serra aşkım tut onu. Gel buraya. Eşek Serra.
Allah'ım ne yaramaz kız ya. Ne kadar yaramaz bir kardeşim var.
Şimdi suya uçacak. Çağlar geliyor. Çağlar. Çağlar tut.
<laughs> Bir kaza olmuş gör.
<laughs> Yaramaz Serra. Suya uçacak bisikletle.
Gel çek beni. Gel.
<laughs> Ver. İlerideki ördeklere bak Çağla. Gördün mü? Nasıl gidiyorlar orada?
Kara bir şey de.
Öyle mi?
Karabatak.
Karabatak mı? Ben de ördek diyorum. Ördeklere bak diyorum. Serra nasıl atladın ama? Süper atladın değil mi?
Atlasana bir daha. Hadi kız. Bisikletini atlat.
Yine bisikletini alıyor. Düşersin. Hayır, hayır. Hayır, hayır.
Bisikletini attı.
<laughs>
Bisikletini attı. Hayır.
Gel atlayalım.
Böyle olmaz.
Atlayalım gel.
Hadi. Çağla.
Görüyor musun sen?
Ne? Evet çocuklar, parkta akşamı yaptık. Ay hamam böceği. Hamam böceği.
Nerede hani?
Eyvah nereye geliyor? Eyvah eyvah. <laughs> Kaçın kaçın. Ay buraya geliyor. <laughs> Parkta akşamı yaptık. Nereye gidiyoruz şimdi? Hamam böceğiyle gidemiyoruz. <laughs> Serra. Serra gitti. Serra'yı çağıralım. Serra gitti. Serra'yı çağıralım. Serra. Gel.
Babam hamam böcekleriyle zevk yaşıyor.
Evet, sırada ne var şimdi?
Kapanış.
Nereye gidiyoruz? Hayır, kapanış yapmıyoruz.
Ha.
Hafta sonu vlog bu.
Nereye geliyor? Nereye? Cry Baby almaya.
Cry Baby almaya gidiyoruz arkadaşlar. Beraber alacağız şimdi.
Arkadaşlar çok seviyorum.
Peki siz Cry Baby'yi hak etmek için ne yaptınız?
Ağlıyorum gözlerim. Anne. Video çektik.
Hayır hayır, başka evde bir şey yaptınız ya.
Onlar bizim oraya mı geliyor?
Bir dakika. Acı yedik. Acının suyunu yedik. Hayır, kitap okuduk.
Kitap okudular. Acı biber ve acı biberin suyunu yediler. Turşu suyunu içtiler arkadaşlar.
Babam dedi ki bir hafta acı biber ve acı biber suyu içerseniz siz de cumartesi alacağım dedi ama cumartesi akşam olduğu için ben babama sabahtan beri dedim baba bak alalım kapanacak, baba bak alalım kapanacak, baba alacağız mı, baba alacağız mı dedik.
Ve kazandık. Saat kaç?
Tamam mı?
Hadi bakalım şimdi gidiyoruz almaya.
Ondan sonra babam beni dinlemedi, akşama etti. Yarın alalım dedi, inşallah alırız şimdi.
<laughs> Şimdi gidiyoruz, evet. Hadi bakalım. Serra nereden iniyor? Anneciğim baksana. Serra merdivenden bisikletle iniyor. Serra merdivenden bisikletle inme. Düşersin. Eyvah. Hava da çok soğudu gerçekten. Gidiyoruz. Cry Baby'yi hak ettik acı biberleri yiyerek.
Anne, anne çok karanlık valla.
Işığımız var. Hadi devam et, yürüyebiliriz.
Önden gitsene.
Ben mi önden gideyim? Serra dikkat et, düşeceksin.
Işık yap ben.
Hadi gidiyoruz. Serra suyun içine düşersin bak. Direkt suya uçarsın buradan. Dikkat et Serra. Suya uçarsın. Hadi gel.
Cry Baby alacağız diye içimde o kadar bir heyecan var ki. Kendimi alıp atasım geliyor.
<laughs> Atma, at gel. Gel şu suya at kendini. Hadi gel. Hadi at kendini şu suya.
Vallahi atarım. Yok, Cry Baby almadan ölemem.
Hadi at ne olursun.
Ölemem.
<laughs>
Vallahi Cry Baby almadan ölemem. Anne bak bir şey diyeyim mi? Arda kendi annesini, babasını, kardeşini bırakıp bizle geliyordu.
Aa.
Onların arabaları arkada Konyaaltı sahilinde.
<laughs> Gelseydi buradan alırdı annesi onu.
Aa doğru değil mi?
Evet. Ay çok güzel hava.
Arkadaşlar bu arada bizim en sevdiğimiz kuzenlerim Arda ve ailesi.
Evet arkadaşlar. Bakalım arabaya.
Aşkım. Arkadaşlar Arda Gil de bizle geliyor.
Cry Baby almaya doğru yola çıkıyoruz arkadaşlar.
<laughs> Çok heyecanlıyım.
Serra hadi bindin mi sen de? Tamam geliyorum. Hemen topi top yiyorlar bir de. Hadi bakalım.